Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İmkanım olduğu halde geçmiş yıllarda kesemediğim kurbanları bu yıl örneğin 5 hisseye girerek geçmişteki borçlarımı telafi edebilir miyim? Kurban ibadeti diğer ibadetlerde olduğu gibi vakte taalluk eden bir ibadettir. Hanefi mezhebine göre kurban kesim vakti bayram namazı kılındıktan sonra 3. günün gün batımına kadar devam eder. Şafii mezhebinde ise 4. günün gün batımına kadar devam eder. Bu vakitler geçmesi durumunda kurban ibadetinin eda edilmesi mümkün olmayacaktır. Peki ne vardır? Kazası vardır. Ancak kazası kurban kesim şeklinde değil, kurban bedelini tasadduk etmek şeklinde olur. Dolayısıyla bu kişinin yapması gereken bulunduğu beldede hayvanın bedeli kaç paradır ve kaç kurban ibadetini yerine getirmemiştir, bunu tespit edecek ve o bedeli fakirlere tasadduk edecektir. Ayrıca tevbe ve istiğfar etmesi gerekecektir.